Aşağıda kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı ve alanları yetmiş iki santimetre kare ve altmış santimetre kare olan dikdörtgen şeklinde iki kağıt verilmiştir. Bu iki kağıdın kısa kenarları çakıştırılarak aşağıdaki gibi bir dikdörtgen elde ediliyor. Elde edilen bu dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu ile kısa kenar uzunluğu aralarında asal olduğuna göre çevresinin uzunluğu en az kaç santimetredir? Şimdi gençler, iki dikdörtgeni çakıştırdığımızda bunların kenar uzunlukları ortaksa buranın uzunluğu alanlarının ortak bölenidir. Yani bu kenarın uzunluğu yetmiş iki ve altmışın ortak bölenlerinden biridir. Şimdi biz yetmiş iki ile altmışın tüm ortak bölenlerini bulalım. yetmiş iki ile altmışı yazdım. Ortak bir şekilde asal sayılara bölüyorum. ikiye bölersem otuz altı, otuz. ikiye böldüm on sekiz, on beş. üçe bölebilirim altı ve beş. altı ile beşin ortak asal çarpanı kalmadı. Çizginin sağında çıkan sayıları çarptığımızda biz en büyük ortak böleni elde ederiz. Bu da iki çarpı iki çarpı üçten on iki santimetredir. Dolayısıyla arkadaşlar bu ortak kenarın alabileceği en büyük değer on iki. Başka ortak bölenler hangisi var? on ikinin bölenlerine bakarız. bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört. Buradaki sayıların tamamı bu kenarın uzunluğu olabilir. Şimdi ilk başta on iki değerinden başlayalım. Ee, küçüldükçe ne olacak? Burası küçüldükçe uzun kenar artacağı için kısa ve kenar uzunluğu farkının çok olması çevreyi arttırır arkadaşlar. Dolayısıyla biz yakın değerlerden başlayacağız. Öncelikle bu ortak kenara on iki verdiğimde bu dikdörtgenin kısa kenarı da on iki olmuş olur. Şimdi diğer kenarlara bakalım. on iki ile kaçı çarparsam yetmiş iki yapar? altıyı. Buranın diğer kenarı altı oldu, oluyor. Ee, on iki ile de kaçı çarparsam e, altmışı elde ederiz? beşi çarparsak buranın uzunluğu arkadaşlar altı artı beşten altı burası, beş de burası, toplam on bir yapıyor. Yalnız burada bir sorun var. Biz kısa kenarlarını çak çakıştırmıştık. Yani bu çakışan kısa kenar on ikiye eşit. Ancak uzun kenar burada on bir görünüyor. Burada uymadığı için uzun ve kısa ifadelerine bu değerleri alamıyoruz. Şimdi burayı silelim. Geçelim bir sonraki ortak değerimize altı. Yani ortak kenarımızı altı alırsak yetmiş ikinin diğer kenarı yetmiş ikiyi altıya böldüğümüzde on iki, altmışı altıya böldüğümüzde burası da on olur. on iki ile onu topladığımda burası uzun kenar yirmi iki eder. Kısa kenarımızda altıyı bulmuştuk zaten. Şimdi bizden istenen bir şey var arkadaşlar.
Elde edilen bu dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu ile kısa kenar uzunluğu aralarında asal olacak. Peki altı ile yirmi iki aralarında asal mı? Hayır. Çift sayı oldukları için aralarında asal olmazlar. Şimdi bu değerlerde olmadı. Bir sonraki küçük değerimize geçiyoruz, dörde. Ortak kenarımızı dört alıyoruz. Yani kısa kenarımız dört oluyor. yetmiş ikiyi dörde bölersem buranın diğer, e, diğer kenarı on sekiz. altmışı dörde bölersem, e, on beş çıkar. Buradaki diğer kenarda on beş. on sekiz ile on beşin toplamı bizim uzun kenarımız otuz üç çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu durumda dikdörtgenin kenar uzunlukları dörde otuz üç oldu. Peki dört ile otuz üç aralarında asal mı? Evet, aralarında asal. Şimdi o zaman bu değerlere göre çevre uzunluğunu hesaplayalım. Çevre eşittir dört artı otuz üç, yani kısayla uzunu toplayıp iki ile çarparız. dört artı otuz üç otuz yedi, otuz yedi çarpı iki eşittir yetmiş dört santimetre. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği.